Şimdi Cenab-ı Hak tarafından huzurdan kovulmuş ve lanetlenmiş çok sinsi bir düşmanımız var. Bugün biz buraya bunun için toplandık ve her yaşayan insanın bu düşman maalesef hedefidir ve hepsini birden yoldan saptırmak için aldığı bir mühdet vardır ve bunun için tek bir gayesi vardır. Kendi evinde sizleri misafir edebilmek. Herhalde bu düşmanın kim olduğunu şöyle bir anladık. Şeytan. Peki şeytan bizi bu evinde misafir etmek için nasıl hileler, nasıl oyunlar, nasıl desiseler kullanıyor acaba? Bunun en çok kullandığı vesvese diye bir desisesi var şeytanın. Ne oluyor bu vesvese? Şeytanın size verdiği şüpheler, kuruntular bunlar şeytanın vesveseleri oluyor. Mesela kuruntu. Kuruntu nasıl bir şey? Hani böyle mezarlığın yanından geçersin. Geçerken böyle korkarsın ölülerden. Halbuki dirisinden korkman gerekirken ölüsünden korkarsın. İşte böyle şeylere kuruntu deniyor şeytanın da böyle kalbe vesvese atarak bu tür kuruntuları var bu şekilde bizi yıldırmaya çalışıyor şeytan bu vesvese zaten dikkat ederseniz böyle vesvese yani sürekli bir tekrar barındırıyor hakikatinde şeytan aynı böyle yıldırıcı hamlelerini abi sürekli böyle üstüne uyguluyor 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 en son artık seni yıldırıyor öyle değil mi sürekli olumsuz sahneyi kadir sana uygulasam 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 artık bir süre sonra ne dersin tamam yeter artık yoruldum dersin şeytanın amacı da aynı hamleleri vesveseyle yapıp yapıp seni yıldırmak, yıldırdıktan sonra ne olacak? Seni yese düşürecek. Bizim Diyarbakır'dan gelen arkadaşlarımız var. Bir tane Selçuk kardeş var. Diyarbakır'da bir arkadaşı var, bize ondan bahsediyor. Arkadaşın adı Mele Vesvese. Mele, doğuda Molla demek. Vesvese diye de lakap takmışlar Molla'ya, alime yani. Şimdi bu abi böyle bir giriyormuş abdeste. Böyle önce Selçuklara falan böyle hipoyla, çamaşır suyla falan bir saatte böyle yıkatıyormuş önce tuvaleti. Ardından böyle bir giriyormuş yarım saatte. Böyle her yerine nokta yer kalmayacak kadar böyle suyla güzel bir abdest alıyormuş. Bir de içeri geçiyormuş. Yarım saatte de kurulanıyormuş. Yeni kıyafeti varmış. Her abdest için yeni bir kıyafet giyiyormuş. Ne oldu abi bir abdest? iki saat oldu. Sen böyle birinden birinin namaz öğrendiğini düşsene. Abi siz beş vakit namaza bir saat demiştiniz de burada bir abdest iki saat sürüyor. <laughs> Değil mi? Adam ya hayata güzel. Namaz namazı bir saat Bu Selçuklar bir altı ay önce falan tekrar geldi. Bu mele vesvese namazı bırakmış abi. Neydi şeytanın amacı vesveseyle? Yıldırmaktı değil mi? Artık iki saat abdest al, al, al. En sonunda namazı bırakmış. Peki şeytan neden böyle namazını kılanla, abdestini almaya çalışanla, oruç tutmaya çalışanla... Yani neden şeytan bunlarla uğraşıyor? Ya diğerleriyle uğraşacak bir şey yok ki. Boş hırsız girer mi abi? Girmez değil mi? Ya diğerleri zaten onun rızasında devam ediyor yoluna. Şeytan namazına ve diğer ibadetlerine özellikle en büyük ibadet öyle değil mi? Namaz diyor Kur'an özellikle namazını uygun bir şekilde kılmaya çalışanlarla uğraşacak ki verilen müllette onları yoldan saptırabilsin. Biz günlük hayatta birçok hadiseden vesveseye düşebiliriz. Eğer biz vesvesenin maliyetini bilmezsek yani bu vesvese nedir, nasıl bir şeydir diye bunu tanımazsak biz bu şeytanın yolumuza kurduğu tuzaklara çok rahat düşebiliriz. Vesvese bize Basit bir olay gibi gelebiliyor ama az önce bahsettiğim insan bir molla yani alim, alim bir adama namazı bıraktıracak kadar derin hilelerle donatılmıştır şeytanın vesveseleri. Benim bir arkadaş var Ayhan diyor ki, abi diyor ben o seccadenin diyor o dikdörtgen seccadeye mı atıyorum ya diyor sanki böyle virüs tarayıcısına girmişim diyor. Ne kadar kötü hatıram var ne kadar eski günlerim var diyor hepsi böyle tam namazda diyor hatırıma geliyor diyor virüs tarayıcısına girmişim gibi diyor. E ne olur bu insan bir süre sonra vesvesenin mahiyetini bilmezse hep aynı kötü hatıra, hep aynı sahneler artık huzurdan kaçar bir süre sonra öyle değil mi? Ya der böyle bir adamım daha gelmişim namaz kılıyorum diye bak tekrar ediyorum. Az önce verdiğim örnek bir molla, bir alimi namazdan soğutmuş şeytan vesveseleriyle. Peki şeytan bu tekrar tekrar vesveseleri ne amacıyla bize veriyor? Bizi bu işten çıkarmak için bize bir fasit daireye sokmaya çalışıyor bize. Ne oluyor fasit daire? Mesela abi isim nedir? Zafer. Zafer abi. Düşün şimdi. Ailenin başına çok kötü bir olay gelmiş. Sen böyle sinir tüpüsün. Öyle değil mi? Çocuğun çocuğun, hanımın falan. Sana o an ben gelip mantıklı bir şey anlatabilir miyim o sinir haliyle? Çok zor değil mi yani? Sen o sinir halini binle çarp ve her an olduğunu düşün. İşte şeytan böyle bir haldedir. Her an abinin sinir halinin milyon katı belki misli misli bir halde ömrünü devam ettirdiğinden dolayı biz buna fasit daire diyoruz. Şeytan sizi de verdiği vesveselerle böyle bir fasit daireye sokup ne yapmak istiyor abi? Boğmak istiyor ve artık bunda boğulun, namazı da bırakın, orucu da bırakın. Yani bana verilen müddette bu yoldan sapın istiyor. Peki ne olacak bunun çözümü? Üstad Bediüzzaman Hazretleri 21. sözde bu konuya değinmiş. Bakalım ne diyor Üstad Hazretleri? Ey marazı vesvese ile müptela. Ne oluyor maraz? Hastalık. Ey vesvesenin hastalığına yakalanmış. Hastalığa yakalansak nereye gideriz abi? Doktora gideriz değil mi? Burada da bu işin tabibi duruyor. Bakalım neymiş bu hastalığın sebebi, neymiş bunun çözümleri? <laughs> Ey marazı vesveseyle müptela. Biliyor musun vesvesen neye benzer? Neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe <laughs> şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Gökhan, bu arı kovanı var ya arı kovanı. Düşün şimdi bir tane arı kovanla çarptığını düşün bütün arılar sana hücum eder. Doğru mu? Sen eğer onlara daha çok hamleyle hücum edersen, onları sana hücum etme sayısı artar. Doğru mu kardeşim? Peki sen daha kayıt kalırsan, böyle bir durursan, arıların birkaçı gelir sokar. Doğru mu abi? Ondan sonra seni terk eder giderler. Vesvese de aynen bu şekildedir. Vesvese sana geldiği an, ya ne oluyor böyle falan bir panik yapar. Onunla mücadeleye tutuşursan, o sende şişer. Arıların saldırma sayısının arttığı gibi senin üstünde hücumu artar. Ama ehemmiyet vermezsen, lakayt kalırsan, bir iki ısırıktan sonra o arılar gibi vesvese seni terk eder. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Bak ne diyor abi? Büyük nazarıyla bakma diyor. Can, namazdan bahsediyorum ya. Nasıl büyük nazarıyla bakmayayım? Abi zaten vesvese dediğin hadisenin kralı namazda geliyor yani. Bakmayacaksın ya. Vesvese mi geldi? Önemli bir şey değil. Gelebilir. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Korkmazsan hafif olur, mahfi kalır. Yani gizli kalır. Şimdi ben küçükken hafif bir fırlamalık vardı böyle. Mahallede de bir tane çocuk var. Bu çocuk, ben de bisikletim o zamanlar özdeyiş. Çocuğu böyle gördüğüm yerde indiriyorum, basıyorum çocuğun bisikletiyle. Gez babam gez falan. Neyse. Bir gün yeni bisiklet almış böyle. Dedim yeni dedim ben bineceğim dedim. Yeni canım. Bir yer vermek ister mi yeni bisiklete? Yok dedim evet ben bu bisikleti sana vermem dedi. Ya dedim nasıl vermesin dedim ya. İttiğim gibi aldım bisikleti. En son hatırladığım sahne Yerde böyle çocuğu giderken izliyorum yani. Ben yerde, Çocuk değil yalnız. Çocuk o korkusunu yenmiş, beni yere yığmış. Peki ne oldu orada? Artık benden korkar mı aynı şekilde? Ya da ben aynı şekilde korkutur muyum? Peki Üstad Hazretleri ne diyor? Gizli kalır diyor. Yani vesvese tamamen bitiyor mu? Bitmiyor. Ufak cızırtılarla devam ediyor. Ama ancak yerdeki Mehmet'in sana tesir edebileceği kadar o vesvesede artık sana tesir edebilir. Mahiyetini bilmezsen devam eder yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Zaten bizim sıkıntımız burada. Vesvese nedir? Kimlere gelir? Ne zamanlar gelir? Hangi koşullarda onunla baş edilir? Bizim sıkıntımız zaten bunları bilmediğimizden vesvesenin gelmesi. Zira şu vesvese öyle bir şeydir ki cehalet onu davet eder, ilim onu tart eder, tanımazsan gelir, tanısan gider. Biz üstadın burada beş tane veçhinden sadece bir tane ilacını okuyacağız inşallah. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse şüpheden şetme döner. Yani nasıl oluyor? Şeytan o vesveseyi senin kalbine atıyor. Kalbine vesvese geliyor. Eğer o vesvese kalbinle organik bir bağ kursaydı kalbin onu alırdı içine. Doğru mu? Ama kalbin kabul etmemiş etmediğinden de kalbinden yansımış. O namazda gözüne gelen kötü görüntüler demek ki neden geliyormuş? Kalbin onları kabul etmediğinden dolayı geliyormuş. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıraları ve münafi edep çirkin halleri tasvir eder. Sen namazdayken ya da böyle huzur ilahideyken o vesveseyi şeytan kalbine atar. Kalbin kabul etti mi ayağın? Etmedi. Etmediyse ne olur? Kalbinden yansır Böyle gözüne kötü görüntüler gelir. Kötü müyüm bu kötü görüntüler? Hayır. Neden? E çünkü kalbim kabul etmemiş. Biz burada Sözler Köşkü'nde arkadaşlarla özel dersler yapıyoruz kardeşim. Bir gün böyle genç arkadaşlar, böyle hepsi de deli dolu arkadaşlar. Tam böyle özel ders yapıyoruz. Dedim ki, kardeş dedim bak şimdi. Şeytan dedim o vesveseyi kalbe atar. Kalbin kabul etmezse, hani namazda niyazda gözüne kötü kötü görüntüler, resimler gelir ya. Ha hiç panik etme dedim. Mehmet abi, buyur Ahmet. Abi bana video geliyor dede. <laughs> <laughs> Dedem kardeşim ya bu besmeh senin çözmeni en <laughs> Ne yapacakmışız dede? Panik yapacak mıyız? Panik yok Neden? Çünkü kalbim onu kabul etmediğinden gözüme kötü görüntüler çıkıyor. Kalbe eyvah dedirtir, ye düşürtür. Bak şeytanın amacı burada. Kalbin eyvah yahu ben nasıl bir adamım ya millet namaza duruyor neleri görüyor ben neleri görüyorum şu resimlere bak falan deyip seni namazdan uzaklaştırıyorsa şu an sende bir numara yok. Şeytan galip gelmiş. Neydi ama Cemre? Yese düşürtmek ve seni bıkınlık, bıkkınlıkla değil mi? Namazı bıraktırtmak ve diğer ibadetlere. Vesveseli adam zanneder ki. Kardeşim neydi sen? Muhammed. Muhammed. Zannetmek. Zannetmek kelimesi neyi çalıştırıyor? Olmamış bir olayı sen olmuş diye hayal ediyorsun. Doğru mu? Bak tekrar okuyayım. Vesveseli adam zanneder ki Rabbine karşı suyi edepte bulunuyor. Bak, vesveseli adam öyle bir zannediyor, Rabbine karşı edepsizlik yapmış. Şimdi bak Muhammed, sen şurada lafın arasına girdin bir cümle ettin. Tamam mı? Ettiğin cümle gayet normal bir cümle. Ama sen burada umuma karşı edepsizlik ettiğini zannediyorsun. Tamam mı kendi içinde? Ne yaparsın Muhammed? Önce şöyle bir utanır sıkılır insan değil mi? Ya ne yaptım ya böyle uhuvvetli bir ortamda, öyle manevi ortamda böyle bir cümle ettim işte ortayı batırdım falan filan. Hele de iki üç kişiyle o an göz göze gelmişsen şöyle. O gelişleri de yanlış anlamışsan ne yaparsın? Önce bir heyecanlanırsın. Ardından ulan bu sohbet bitmeden benim buradan bir yaylanmam lazım. Doğru mu kardeşim? Çünkü sohbet bittiğinde herkesin seni itham edeceğini düşünürsün. Bak tekrar okuyayım bu cümleyi. Vesveseli adam zanneder ki kalbi Rabbine karşı suyu edepte bulunuyor. Kardeşim neydi sen? Efendim? Neyse. <laughs> bir kişi. <laughs> sen kardeşim. O deyince o... Buyur <laughs> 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 kardeşim. Neydi <isim? gülüyor> sen? <laughs> İhsan. İhsan kardeşi vesveseli adam bunu zannediyormuş değil mi hakikatte böyle bir şey var mı? Rabbine karşı bir edepsizlik mevcut mu? Öyle bir şey yok. Vesveseli adam böyle olduğunu zannediyor, müthiş bir helecan ve heyecan yani müthiş bir titreme hissediyor. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Ne yapacak bir insan? Eğer Rabbine karşı utanırsa huzurdan kaçmak için namazı bırakacak. Doğru mu kardeşim? Bu yaranın merhemi budur. Bak ey biçare vesveseli adam telaş etme. Neydi kardeşim bizim? Deri Ali hani kardeşim ilk ne yapacakmışız? Telaş etmeyeceğiz. Niye telaş etmeyeceğiz? Rabbinin huzurundasın değil mi? Çok saygı duyman gereken bir yerdesin değil mi? İnsan çok saygı duyması gereken yerlerde can bir de telaş ederse söyleyecekleri yapacakları hep birbirine karışır mı kardeşim? Değil mi? Bizim bir arkadaş vardı. Bu bir gün kaynanasını arıyor telefonda, Tabii danışanlı, kız ağlamamış yani duyduğu saygı sen düşün Ali yani, kaynanaya karşı. Arıyor böyle işte, efendim nasılsınız iyi misiniz şöyle böyle falan. Kaynana ses o telefonu kaparken diyor, işte ailenize çok selam söyle tamam mı canım diyor. O da tamam canım söylerim diyor. <laughs> Şimdi telaşa kabulursan ne olur orada? Söyleyeceklerin karışır, yapacakların birbirine karışır değil mi? Ne yapacakmışız Alperen önce? Telaş etme. Vesvese geldi mi kalbine? Geldi. Kalbin kabul etmedi. Gözüne şetim olarak geldi mi? Geldi. Ne yapacaksın? Namazdasın böyle. Böyle mi yapacaksın? Hayır. Ne yapacaksın? Telaş yok. Gelsin. Kimden geldiğini birazdan öğreneceğiz. Çünkü senin hatırına gelen şetim değil, belki tahayyüldür. Yani Kerem, senin o vesveseler geliyor ya aklına. Onlar sadece bir hayal ürünü kardeşim. Onlar gerçek bir küfür değil yani. Şimdi hukukta benim bir suçum olsa ispatlarına kadar ben masum. Doğru mu abi? Doğru değil mi? Şimdi bak düşün. Ben sabah evden çıkmışım, hanımla tartışmışım. İşe gitmişim, patronla tartışmışım. Dolmuşa gitmişim, şoförle tartışmışım. Artık deli olmuşum böyle. Hayalimde de dedim ki, ulan şunların hepsini dizeceğim. Taramalıyla böyle hepsini tarayacağım. Patoğan, Veysel polis geliyor. Polis beni alıyor, karakola kara götürüyor. Ya ne oldu beni niye karakola kara götürüyorsunuz? Sen hayalinde adam öldürdün. Oldu mu hocam? Olmadı değil mi? Neden? Çünkü bu gerçekleşmedi. Ben hakikatte onları öldürmedim Ali. Onlar sadece hayalimde gerçekleşti. Vesvesedeki kötü sahneler hayalde olan sahneler. Hakikatin, hakikatte böyle bir şey var mı Ayhan? Yok. Böyle sahneler hakikatte yoktur. Tahayyülü küfür, küfür olmadığı gibi. Ne demek? Yani senin küfrü hayal etmen küfür değildir diyor. Ne gibi? Mesela biz Kur'an okuyoruz değil mi? Kur'an okurken ne geliyor aklımıza? Tam açmışız böyle. Mübarek bir ortam. Böyle hafif yel esiyor böyle fonda da bir ney falan, Kur'an tam okuyoruz böyle. Ne geliyor insanın aklına? Acaba Allah yok mu? Değil mi? Böyle vesveseler geldi oluyor değil mi? Ya acaba öbür dünya yok mu? Özellikle bu sahnelerde. Neden? Tekrar ediyorum, boş yere zaten hırsız girmez. Şeytan vesveseyi böyle sahnelerde atacak. Böyle sahneler gelince bu küfürleri hayal etmek küfür müdür kardeşim? Küfür değildir. Tahayyülü küfür. Küfür olmadığı gibi tahayyülü şetim dahi şetim değildir. Zira mantıkça tahayyül yani senin bir şeyi hayal etmen hüküm değildir. Mesela o gün ben şimdi seni hayal etsem ya bu o gün kafadan ölene kadar iki tane adamı öldürür. Sana şu an içeride yatacaksın diye hüküm verebilir miyim? Veremem. Demek ki bir şeyi hayal etmek hüküm olmadığı gibi o vesveselerde hüküm olamaz. Şimdi tedaiye efker denen bir hadise var abi. Ne oluyor bu tedaiye efkar? Zıtlıkların birbirini akla getirmesi oluyor. Mesela şimdi Halil, ben sana siyah desem, burada birçok insan aklına beyaz gelir, doğru mu? Gündüz desem, birçok insan aklına ne gelir? Gece. Gece. Peki doğu desem ne gelir? Batı gelir değil mi? Buna tedai efkar deniyor. Şimdi, hakikatte zıtlıklar birbirine çok uzaktır. Ama hayalde zıtlıklar birbirine o kadar yakın olduğundan bir şeyin zıttı hemen ne yapıyor Ayhan? Diğer zıttını bize çağrıştırıyor. Şimdi düşün, tam namaza duracaksın. Çok mukaddes bir ortam. Aklına neler gelir? En kutsi şeyler gelir. Kabe, Kabe gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelir. Değil mi? Peki şeytan hayalde ne yapacak? Hemen onların zıtlarını getirecek. Doğru mu? Peki bunlar nedir? Bunlar sadece bir hayaldir. Hayalde zıtlıklar yakın olduğundan bunların aklına gelme ihtimalleri çok daha kolaydır. Hem bununla beraber o çirkin sözler, cümleye dikkat. Senin kalbinin sözleri değil, çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Bak şimdi bu çirkin sözler benim kalbimin sözleri değildir. Nereden biliyorsun Ayhan benim kalbimin sözleri olmadığını? E çünkü benim kalbim üzülüyor. Doğru mu kardeşim? Ben tam böyle Kur'an'ı okurken ya acaba Allah yok mu ahiret yok mu diyorum ondan sonra üzülüyorum. Neden üzülür o gün bir insan? E çünkü kalbinin sözleri değildir bunlar. Kalbinin sözleri olmadığına delilin nedir özdeyiş Susturmaya çalışır. Susturamıyorsam bunları, demek ki bunlar benim kalbimden gelmiyor, hariçten bir yerden geliyordur. Doğru mu abi? Değil mi? Bu da benim delilim. Peki nereden geliyor bu, söz, bu sesler, bu sözler, bu şetimler? Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniyeden geliyor. Ne oluyor lümme-i şeytaniye Tolga? Kalbimizdeki şeytanın kiralık odasına lümme-i şeytaniye deniyor. Şeytan vesveseleri nereden atıyormuş Muhammed? Bu lümme-i şeytaniyeden doğru mu kardeşim? Bak şimdi Muhammed. Senin telefonunu aradım. Sen de açtın. Bir de hoparlörü aç attı açtıktan mı? Cebine koydum telefonu. Ben konuşsam rahat duyuyor, değil mi kardeşim? Şimdi ben tam hoparlör açık böyle elimde de telefonum. Diyorum ki, sen buradan gideceksin ya. Sana bir araba çarpacak. Danalar gözün, böbreğin hep dağılıyor. <laughs> ya oğlum böyle şey ben masum masum evine gideceğim. Cevap veriyorsun. Verme kardeşim. Sen konuşmuyorsun. Devam ediyorum. Sen o evine giderken inşaatın orada var ya. Üç tane kamdan seni ısıracak dedi. <laughs> ya olur mu ben oralarda hiç köpek... Ya cevap verme kardeşim. Ehemmiyet verme. O mu abi konuşan? Konuşan sen değilsin. Cebin ne ki telefon konuşuyor. Sen evde, o evde uyuyacaksın ya. Gece deprem olacak. Ev, başına gelecek. <laughs> ya olur mu hiç İzmir'de deprem olacak? Kardeşim cevap verme. Niye cevap verme? Sesler kalpteki lümme-i şeytaniyeden geliyor. Senin kalbinin sesleri değildir. Vesvesenin zararı, <laughs> vesvesenin bir zararı vardır. Az önce konuştuğumuz şeylerde vesvese hep tesirsiz, tesirsiz de, Doğru mu insan kardeşim? Ama vesvesenin bir zararı var ise, Nedir biliyor musun vesvesenin zararı? Okuyalım. Vesvesenin zararı tevehüm zarardır. Yani sen o gelen hadiseleri zararlı zannedersen işte vesvesenin zararı budur. Bak kilit cümle burası. Başına gelen vesveselerin zararlı olduğunu düşünürsen işte şeytan amacına ulaşmıştır. İşte asıl zarar burada olur. Peki vesvese zararlı mıdır? Bak düşün. Şeytan benim kalbime vesveseler atsın, o vesveseleri de şöyle bir elimde tutayım. Burada da bir tane ayna olsun. Şimdi şeytan kalbime ne atsın mesela? Zehirli bir yılan atsın. Bu elimdeki yılanı şu aynaya tutarsam, yılanı gösterir değil mi ayna? Peki kardeşim beni ısırabilir mi bu yılan? Hayır. Isıramaz değil mi? Vesvese de aynı bu şekilde tesirsizdir. Peki benim elimde bir volkan gibi bir ateş olsun. Deli gibi bir ateş, kalme vesvese diye ateş atmış. Aynaya tuttum <laughs> Ne gözüküyor kardeşim aynada? Eş. Bir ateş. Peki dokundum. Isıramıyor mu? Isıramaz değil mi? <laughs> vesvesenin de aynı bu şekilde zararı yoktur. Peki ya nedir vesvesenin zararı? Senin onu zararlı olduğunu zannetmen. Yani aynadaki o yılana dokunamama, niye ya dokunursam beni sokar demen zarardır. Aynadaki ateşe yahu o elimi yakar diye dokunamaman zarardır. Yani onu zararlı tevhüm etmekle, yani onu zararlı vehim etmekle, kuruntu yapmakla kalben mutazarrır olmaktır. Çünkü hükümsüz bir tahayyülü hakikat tevhüm eder. Hükmü olmayan bir hayali gerçek diye kendi kendini kandırırsın şeytanın yardımıyla. Hem şeytanın işini kendi kalbine mal etme. Serkan vesvese kimin işi kardeşim? Kim atıyor vesveseyi? Peki vesveseye düşen adam kimden zannediyor olayları? Kalbinden zannediyor değil mi? Bak şimdi. Eski sinemalar olur. Böyle sinemalar oynatan operatörler olur. Doğru mu? Şeytan o oynatıcıların en profesyonelidir. Neydi? Aynen ne demiyor değil mi? Şeytan onların en profesyonelidir. Sen şimdi tam namaza durmuşsun böyle. Huşu içinde. Tam namazına duracaksın. Şeytan bir çeviriyor oradan filmi. Böyle görüntüler, kareler, <laughs> kötü kötü, berbat berbat cümleler, sözler falan sanki böyle kalbine projeksiyon sokmuşlar. Film senin için de dönüyor böyle. Peki abi senin bir daha değilim var mı bu konuda? Yani sen mi çektin o filmi? Yok. Yo. Kimin filmi? Şeytanın filmi. Ya madem şeytan gösteriyor ayağın. Kardeşim benimle alakası var mı bu olayın? Benimle bir alakası yok. Bu iş şeytanın işidir. Ben bunu kendi kalbime mal etmemeliyim. Yani namazıma devam ederim. Çünkü o hadiseler benimle alakalı değil. Alakalı değilse ne yapıyordum? Telaş etmiyorum, lakayet kalıyorum. Doğru mu? Hem şeytanın işini kendi kalbine mal eder, az önce verdiğimiz örnekle, onun sözünü ondan zanneder, zarar anlar, zarara düşer. Zaten şeytanın istediği de senin bunları zarar zannederek zarara düşmendir. Peki bu vesvesenin bize veriliş amacı nedir yani? Neden bu kadar şeytan bizimle alakadar oluyor? Vesvesenin aslında olumlu bir yanı daha var. Sen eğer ifrata kaçmazsan vesvese insanı uyanık tutar. Ne oluyor ifrat? Hani az önce abi melevesesi örneği verdik ya namazı bıraktı. İşte o ifrat oluyor. Halbuki o noktalara gelmeden böyle bir kaynaktan vesvesenin mahiyetini okusaydı bak şurada 10 dakikalık iş değil mi? Böyle şüpheler kalır mıydı hiç akılda? Kalmazdı değil mi? Böyle bir hamleyi yaparsa ifrata kaçmamış olur. Ama yapmaz da şeytanın oyununa kanarsa ifrata düşer ve namazı da bırakır eğer araştırmacı bir tavra girerse vesvese ona faydalı olur neden çünkü uyanıklık insanda uyanıklık hasıl eder bir insan bak burası çok önemli vesvesenin az önceki gibi mahiyetini bilmezse vesveseyi yahut takva bile zanneder bak şimdi adam bir gidiyor gusül abdesti almaya böyle bir havuz oluşturacak suyla alım iki saatte gusül alıyor doğru mu buralarımda olsun buralarımda olsun buralarımda olsun Allah Resulü ne diyor Veysel hadis-i şerifinde akarsuyun kenarında dahi olsa suyu israf edemezsiniz diyor. Doğru mu? Neden? Çünkü israf etmek haramdır. Peki o gusül abdestini 3 saatte alana ne olmuş oluyor? Şeytan vesvese veriyor. Nasıl vesvese? Ya sen takvalı adamsın. Hiçbir yerinde hiç kuru yer kalmasın. Her yerini 2 saat boyunca. Ama neye düşmüş yok o adam? İsrafa düşmüş. Ya da başka bir örnek verelim. Çok bilindiktir bu da. Mesela domuz etini bizim normal koşullarda yememiz haramdır. Ama çöle düştüğümüzü varsayın. Açlıktan ölmenize ramak kalmış ve yanınızda sadece domuz eti var. Dikkat! Sen domuz etini yemezsen, yemediğinden dolayı ölürsen harama düşmüş olursun. Şeytan böyle ehli takva birini torbaya nasıl yatırır köşeye? Ya sen takvalı adamsın, burada ölsen bile şehit olursun. Sen ne yiyeceksin domuz etini? der, onu harama sürükler. Demek ki takvalı insanların, aynen takva diye zannettikleri, hatta vehmettikleri, birçok olay neymiş? Mayer vesveseymiş. Biz bu vesvesenin hastalığının tedavisini belli periyotlarda, belli aralıklarda almazsak böyle takva gibi görünen hadiselere düçar oluruz, kanarız. Yani ne olur biliyor musun kardeşim? Sen kanayan yaranı gül zannedersin. Lillahi Teala El Fatiha.